Hele bak bak.
Allah Allah.
Hiç hayatında böyle bir adam gördüm Allah istersen.
Vallahi görmedim. İlk ve son.
Avrupa Birliği'ne bu patent olarak gönderilmesini rica ediyorum efendim.
Yemin ederim biz bu biz burada biz burada biz burada biz burada biz burada ha biz burada. Bu sinir içinde, bu stres ve sinir içinde ben on sene yaşayacaksam demek ki milli piyango bana vuruyor. La bu olmaz, her şeyden ben uğraşamam. Ben her şeyi takip edemem arkadaş. Ben her şeyin peşi... Vallahi takayım kafama ya, sinirim bozuluyor ya. Takma değil. Takma kolay, takma cümlesi. Ya takma boş ver. O kolay ama gel de takma. Benim güzel abim, güzel ablam, canım kardeşim. Şunun nasıl geldiğini bilir misin? Buraya kadar nasıl geldiğini bilir misin? Bilmeden. Bilmeden neden yargıya varıyorsun? Yüce Allah'ıma bir borcum vardır. Onun dışında hiçbir kula minnet etmem. Eğer değerli değilse etmem, bakın size söylüyorum. Başımı alır giderim ha. Ya bir ya huzur verin, ya huzur verin. Huzur verirsiniz verin, vermişsiniz giderim. Giderim, bu saatten sonra çekecek halim yok. Kimsenin kahrını çekemem. Yemin billah ediyorum nazar ettiniz. Hain insanlar, hain insanlar nazar ettiniz.